Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finalinden yepyeni bomba gibi haberler getirdim. Alya hiçbir yere gitmeyecek. Gitse bile Cihan onun arkasından gidecek. Mine bebeğini kaybedecek. Kaya, Nadim büyük bir kaza yapacaklar. Bora'nın ölümüyle Hasan'la da ilgisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun sakinliği her şeyi kanıtlıyor. Cihan'ın Bora'nın katilini bulması biraz zaman alacak. Kaya verdiği kararlardan pişman olacak. Demir Zerrin'e aşık oluyor. Ama Şeyda'yı bir türlü aklından çıkaramadığı için Zerrin'e bir şey söylemiyor. Cihan Mine'yi istemediğini söyledi ama bebeği kabul ediyor. Mine Cihan'ı tehdit edecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.